Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine hazırlamış olduğum bitki biyolojisi videolarıma hoş geldiniz. Zor bir konu olduğunu biliyorum. Bunun için en kolay nasıl anlayabilirsiniz onun üzerine yoğunlaştım. Her detayını önemli ve titizlikle hazırladım. Videomu sonuna kadar ve kendini vererek izleyen arkadaşlarımın bu konuyu halledebileceklerine eminim. Sözü fazla uzatmadan sizleri bitki biyolojisi zihin haritalarımla baş başa bırakıyorum. Bu videoda bitkisel hareketler ile ilgili sözün özü bilgileri bulacaksınız. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde bu konuyla ilgili öğrenmeniz gerekenleri en kısa yoldan zaman kaybetmeden öğrenmiş olacaksınız. Böylece bilgilerinizi daha emin adımlarla toparlayıp daha hızlı bir şekilde soru çözümüne başlamış olacaksınız. Videoyu izledikten sonra görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videomun size çok şey katacağını söyleyerek bitkisel hareketlerle ilgili zihin haritamızı yapmaya başlayalım. Şimdi bitkisel hareketler arkadaşlar yönelim ve ırganım hareketleri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yönelim hareketlerine tropizma hareketleri, ırganım hareketlerine nasti hareketleri diyoruz. Yönelim hareketleri uyaranın yönüne bağlı olan hareketlerdir. Nasti hareketleri ise uyaranın yönüne bağlı olmayıp etkili olan faktör turgor basıncıdır diyeceğiz arkadaşlar. Bunların isimlerini buradaki tabloda birlikte görelim. Bundan sonra ayrı ayrı hepsini inceleyelim arkadaşlar. Tropizma hareketlerimiz fototropizma, geotropizma, kemotropizma, hidrotropizma, travmatropizma ve tigmotropizma olmak üzere 6'ya ayrılıyor. Nasti hareketleri fotonasti, sismonasti ve termonasti olmak üzere 3'e ayrılıyor arkadaşlar. Şimdi gelin birlikte bunları incelemeye başlayalım. İlk önce tropizma hareketlerinden başlayalım arkadaşlar. Tropizma hareketleri neydi? Uyaranın yönüne bağlı olan hareketlerdi değil mi? Verdikleri tepki uyarı yönünde veya uyaranın tersi yönünde olabilir arkadaşlar. Uyarı yönünde ise pozitif tropizma, uyaranın yönünün tersinde ise arkadaşlar negatif tropizma adını alıyor. Şimdi biz genelde fototropizmadan, yani biz genelde pozitif tropizmadan bahsederiz arkadaşlar. Ancak seçeneklerde şimdi karşımıza gelen yerlerde negatif tropizmadan da bahsedeceğim size. Şimdi tropizma hareketlerinde oksin hormonunun etkisi olduğunu unutmuyorsunuz. Oksin hormonu bitkilerde hormonlar kısmında anlatmıştım arkadaşlar. Neydi? Bitkide büyümeyi teşvik edici bir hormondu ve daima bulunmak zorunda olan bir hormondu. Şimdi ilk olarak başlayacağımız yönelim hareketi fototropizma. Tropizma zaten yönelimdi. Foto ne? Işık. O zaman ne yapacak? Işığa yönelim olacak arkadaşlar. Bitkinin ışık kaynağına doğru yönelmesidir. Gövdede pozitif, kökte negatif olarak gerçekleşir. Şimdi niye böyle söylüyoruz? Çünkü gövdede ışık var. O nedenle tabii ki de pozitif olacak. Kökte ışık yok. O yüzden negatif oluyor arkadaşlar. Gövde ucundan salgılanan oksin ışığı sevmez arkadaşlar. Hani biz dedik ya tropizma hareketleri oksin hormonunun etkisiyle olur diye. İşte bununla ilgili bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Oksin hormonu ışığı sevmez arkadaşlar. Bu nedenle ışığın geldiği tarafta daha az birikir. Oksinin fazla biriktiği yerde büyüme daha hızlı olacağı için arkadaşlar asimetrik bir büyüme gerçekleşir. Hemen bundan şeyde bahsedeceğiz aslında. Yönelim hareketlerinden bahsedeceğiz bu videoda arkadaşlar. Orada bu oksin ve tropizma hareketleriyle ilgili çok güzel görsellerim var. MEB kitabında da onlardan bahsettiği için arkadaşlar çok dikkatli bir şekilde bu videoyu sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim diğer bir yönelim hareketimize. Geotropizma, bunun diğer adı gravitropizmadır arkadaşlar. Bitkide yer çekimine doğru yapılan yönelim hareketidir. Gövdede nasıl olacak? Negatif. Çünkü gövde yer çekiminin tersi yönünde büyür. O nedenle negatiftir arkadaşlar. Kökte nasıldır? Pozitiftir diyebiliriz. Kemotropizma, tropizma yönelimde kemo kimyasal, o zaman kimyasal bir uyarana karşı yönelim olacak. Bitki organlarının kimyasal uyartılara karşı yaptığı harekete kemotropizma diyoruz. Pozitif ve negatif olabilir. Mesela pozitif nasıl olur? Su ve gübre varsa arkadaşlar toprakta bu nasıl olacak? Tabii ki de bitki ona doğru yönelmek isteyeceği için pozitif bir yönelim gerçekleşecek. Negatif de mesela toprakta aşırı tuz varsa ya da fazla kireç varsa ya da kimyasal başka maddeler varsa da o zaman da negatif bir yönelim gerçekleştirmiş olacak. Travma tropizmaya bakacak olursak, travma böyle şiddetli ya da ne bileyim işte bir yaralanma durumu vesaire bir şeyler olabilir değil mi? Bakalım, bitki organlarının yaralanma nedeniyle gösterdiği yönelim hareketidir. Bitki yaralı bölgenin tersi doğrultusunda büyüme gösterir. Çünkü yaralı bölgeyi iyileştirmek için fazlaca enerji harcaması gerekebilir. O nedenle orayı iyileştirmekten ziyade diğer tarafa doğru daha fazla büyüme gerçekleştirir. Bu nedenle travma tropizma sonucunda arkadaşlar bitkide asimetrik büyüme gözlenebilir. Yani siz bir şeye sinirlendikten sonra ayağınızı bir denk gelen ağaca vurursanız arkadaşlar orada travma yaratabilirsiniz. O nedenle bitkinin o bölgesinin tersinde bir büyüme gerçekleşmesine sebep olabilirsiniz. Hidrotropizma dediğimiz, hidro ne arkadaşlar? Su demek değil mi? O zaman bitki organlarının suyun bulunduğu tarafa doğru yönelmesine hidrotropizma diyoruz. Tigmotropizmaya gelecek olursak bitkilerin dokunmaya karşı gösterdiği yönelim hareketidir. Mesela sarmaşık örnek verilebilir mi arkadaşlar? Tabii ki verilebilir. Sarılıcı bitkilerin hepsi bu tigmotropizmaya örnek olarak gösterilebilir arkadaşlar. Şimdi gelin birlikte tropizma hareketlerini bitirdiğimize göre nasti hareketlerine bir göz atalım arkadaşlar. Nasti hareketleri neydi? Uyaranın yönüne bağlı değildi arkadaşlar. Kesinlikle bağlı değildi. Buradaki uyartıcı etki neydi arkadaşlar? Turgor basıncıydı.
Şimdi uyaranın yönüne bağlı olarak gerçekleştirmediği için arkadaşlar, yani turgor basıncı ile gerçekleşen bir hareket olduğu için arkadaşlar bu uyaranın sonucunda bitki hiçbir yerden ne geliyorsa arkadaşlar uyartının geldiği yönü etkilemeden ya da buna bir önem göstermeden bitki bütün kısımları ile uyarana tepki gösteriyor arkadaşlar. Şimdi nasti hareketlerine bakalım arkadaşlar. 3 taneydi zaten. Fotonasti, termonasti ve sismonastiydi. Fotonasti ışık şiddetine bağlı olarak gösterilen açılıp kapanma hareketidir arkadaşlar. Şimdi ışık şiddeti var burada ancak hani ışığa doğru bir yönelimden bahsetmiyoruz bakın. O fototropizmaydı. Burada bir açılıp kapanma hareketinden bahsedeceğiz. Mesela akşam sefası bitkileri arkadaşlar. Çiçekleri nasıl oluyor? Karanlıkta açılıyor, aydınlıkta kapanıyor arkadaşlar. İşte bu fotonasti örnektir. Yani aydınlıkta ne olması lazım? Normalde bitkilerin yönelmesi lazım. Ama bu bitki ne yapıyor? Aydınlıkta çiçeklerini kapatıyor. O zaman bir ırganım hareketi mi? Evet arkadaşlar. O nedenle ne olacak? Fotonasti olacak. Termonastiye gelecek olursak da sıcaklık etkisiyle görülen harekettir. Mesela laleler 5-10 santigrat derecede çiçeklerini kapatırken 15-20 santigrat derecede açılıyor arkadaşlar. Bu da termonastiye örnek olarak verilebilir. Sismonastiye bakacak olursak dokunma ve sarsıntı etkisiyle meydana gelen hareket buna örnek verilebilir. Mesela hani biz bir küstüm otunu gördünüz mü bilmiyorum arkadaşlar. Küstüm otuna değdiğinizde ya da bulunduğu saksıyı salladığınızda yaprakları ne yapar? Böyle pıt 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 hemen kapatır arkadaşlar. Örnek verilebilir. Mesela böcek kapan bitkisi de yine örnek verilebilir. Bir böcek ya da herhangi bir şey siz böyle bir kürdanla bile değseniz arkadaşlar herhangi bir dokunmanın etkisiyle yapraklarını kapatması durumu da yine sismonastiye örnek olarak verilebilir. Şimdi buraya kadar tropizma ve nasti hareketlerini gördük arkadaşlar. Hani ben başlangıç kısmında şey demiştim ya size, oksin hormonunun bitkisel hareketlere etkisi var demiştim ve bunları bir yönelim hareketi olarak birlikte göreceğiz demiştim. İşte o kısma gelin birlikte bakalım. Yani tropizmada oksin hormonunun etkisine bakacağız arkadaşlar. Şekiller üzerinde anlamaya çalışacağız. Bu arada hani bu şekiller üzerinde anlatmaya çalıştığım şeyleri bir de açıklama kısmının yanına yazdım. Bunlar sizin için çok önemli ve bulunmaz bir nimet arkadaşlar. Gerçekten olabildiğince anlayabileceğiniz şekilde açıklayıcı olarak belirtmeye çalıştım. Faydalı olmasını diliyorum arkadaşlar. Şimdi gelin ilk olarak örneğimiz bir yulaf filizimiz var arkadaşlar. Buna hani siz sorularda şeyde olarak görebilirsiniz. Kleoptil olarak da görebilirsiniz arkadaşlar. Kleoptil deneyleri de denir. Bu bir yulaf filizidir yani. Yulaf filizine tek yönden ışık veriliyormuş arkadaşlar. Herhangi bir şeyimiz yok. Bir yulaf filizimiz var. Tek yönde de ışık var arkadaşlar. Şimdi Hatırlayacak olursanız oksin hormonu neredeydi? Bitkinin en uç kısmındaydı değil mi? Uç kısımlarda, çünkü uç meristemin bulunduğu yerlerde vardı. Peki oksin hormonu ışıktan kaçar mı arkadaşlar? En başta söylemiştim. Kaçıyordu değil mi? O nedenle hani şöyle düşünecek olursanız, şuraya ben küçük minyatür bir yulaf filizi çizecek olursam hemen şu tarafa daha fazla birikecek ve şurada daha az olacak değil mi oksin hormonu? Bu nedenle ne yapıyor arkadaşlar? Gördüğünüz üzere şu taraf, yani oksinin hani ışıktan kaçacağı için bu tarafta, şu tarafta daha fazla büyüme gerçekleşeceği için burasında daha fazla bir büyüme gerçekleşecek. İşte arkadaşlar yulaf filizine tek taraftan ışık verildiğinde oksin hormonu ışıktan kaçacağı için oksinin daha fazla biriktiği yerde büyüme daha fazla olur. Bu nedenle yulaf filizi ışığa doğru yönelmiş olur arkadaşlar. Yönelmesinin sebebini anladınız mı? Yani bitkilerin mesela ayçiçeği bitkisi var değil mi? Hep ışığa doğru bir eğilme durumunda aslında. Bunun sebebi ne? Hani niye bitki şu tarafa doğru yönelmiyor? Eğer şu gösterdiğim tarafa doğru yönelirse ne olur arkadaşlar? Bitki kırılır ve kendini kaybetmiş olur. İşte bunu kaybetmesin diye arkadaşlar sağ tarafa doğru, silgiye geçtim yanlışlıkla, sağ tarafa doğru bir yönelme gerçekleşiyor. İşte bitkilerdeki ışığa yönelimin sebebi ne olmuş oluyor? Bu olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi ikinci örneğimize gelecek olursak da bitkinin yulaf filizinin uç kısmı alüminyum folyo ile sarılmış ve yandan ışık verilmiş arkadaşlar. Şimdi alüminyum folyo ışığı geçirmez değil mi? Mesela biz fırında bir yemek yaparken de yine üstünü kapatırız ve sıcaklığı muhafaza etmiş oluruz. Şimdi oksin hormonu nerede? Gene içinde arkadaşlar değil mi? Ancak burası alüminyum folyo ile kapatıldığı için oksinin ışıktan kaçma gibi bir durumu oluyor mu? Olmuyor arkadaşlar. O nedenle ne olacak? Sanki hiçbir şekilde ışık verilmemiş gibi bitki boyuna büyüme gerçekleştirmiş olacak. Açıklamamıza bakacak olursak alüminyum folyo ışık geçirmediğinden oksin hormonu herhangi bir yerde birikmez. Eşit olarak dağıldığından dolayı büyüme olur, yönelme olmaz arkadaşlar. Bunları bilmemiz gerekiyor. Büyüme mi var, yönelme mi var, her ikisi de mi var? Bunlar bize sorularda sorulabilecek öncüller olduğu için dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Üçüncü örneğimizde devam edelim. Uç kısmı kesilmiş yulaf filizinin daha sonra bölgenin bir tarafına agar blok yerleştirilmiş. Agar dediğimiz şey arkadaşlar oksinin alt tarafa geçmesini sağlayan, yani oksin emdirilmiş bir pamuk gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yazalım, oksin yazmayalım, hemen oksin emdirilmiş yazalım. Emdirilmiş yazıyorum. Tamam. Şimdi ne yaptık biz?
Uç kısmının biraz böyle yan tarafına doğru oksinin yani yerleştirmiş olduk agar bloğu. Burada ışık falan vesaire var mı? Yok. Arkadaşlar bitkilerde oksin hormonun etkisiyle ne olacak? Büyüme gerçekleşecek. Ve siz bitkinin ucunu kesmiş olsanız, yani oksinli kısmı attınız ama buraya oksinli bir şey yerleştirdiniz. Sanki atmamışsınız gibi varsayılır arkadaşlar. Bu nedenle bitkide asimetrik büyümeye sebep olur. Yani açıklamamıza bakacak olursak, oksin emdirilmiş agar yulaf filizinin bir köşesine konulduğunda konulan kısımda oksin agarı geçip filize ulaşır arkadaşlar. Yani agar geçirilebilen bir şey oksin hormonu bitkinin içine doğru geçer ve bu nedenle o bölgede asimetrik büyümeye neden olur. Niye her tarafında değil? Çünkü siz yan koydunuz zaten bunu. O nedenle bitkinin üstüne komple, yani şunu yulaf filizi düşünün. Şuraya agar blok koymuş olsaydınız bitki boyuna doğru uzamış olacaktı. Ancak siz böyle yanlamasına bir şekilde koymuş olduğunuz için o tarafta daha fazla büyüme olduğu için arkadaşlar asimetrik bir büyüme gözlenmiş oldu. Gelelim diğer örneğimize. Yulaf filizinin uç kısmına tamamen mika geçirilmiş arkadaşlar. Yani mika dediğimiz şey böyle evinizde böyle plastik gibi tabaklar olabilir ya da şey düşünün, damacana ne kadar sert bir plastik değil mi? Siz damacanayı bitkiye soksanız arkadaşlar ne olur? Bitkiyi parçalarsınız değil mi? Aslında mika da bu şekilde bir şey arkadaşlar. Siz buraya mika geçirdiyseniz bitkinin artık iki kısmını birbirinden ayırmışsınız demektir. Oksinli kısım üstte kaldığı için artık arada da geçirmeyen, yani mikadan geçmez oksin arkadaşlar. Agar gibi böyle pamuksu bir şey değil. Mika o yüzden oksin ne yapamayacak? Aşağı doğru geçemeyecek. Bu nedenle ne olmuş olacak arkadaşlar? Bitkide herhangi bir aslında büyüme gerçekleşmeyecek. Işık olsa dahi. Hemen bakalım açıklamamıza. Yulaf filizi mika ile tamamen kesilirse uç kısmı ölür. Bu nedenle büyüme de olmaz, yönelme de olmaz arkadaşlar. Bu şekilde de 4 tane örneğimizi bitirmiş olduk. Bu örnekler MEB kitabında da bahsedilen örnekler arkadaşlar. Aslında daha fazla örnek gösterebilirim. Ancak MEB kitabıyla uyumlu gittiğim için ve onun haricindeki bilgileri sözel olarak ifade ettiğimi düşündüğüm için bu kadar örneği sizin için yeterli görüyorum. Deneyleri de burada bitirdiğimize göre şimdi son olarak bahsedeceğim kısım fotoperiyodizm kavramından bahsedeceğim arkadaşlar. Fotoperiyodizm dediğimiz periyot arkadaşlar, periyottan geliyor. Foto dediğimiz zaman ışık zaten. Şimdi bitkilerin gün uzunluğuna verdikleri biyolojik yanıta fotoperiyodizm deniyor arkadaşlar. Bazı bitki türleri normal gelişim ve üreme olgunluğuna erişebilmek için belirli bir süre ışık veya belirli bir süre karanlığı tercih edebilirler arkadaşlar. İşte üreme olgunluğuna erişmek için bitkilerin ihtiyaç duyduğu ışık alması süresine kritik gün uzunluğu, karanlık süresine ise kritik gece uzunluğu adını veriyoruz arkadaşlar.
Yani ne dediniz hocam şimdi siz diyecek olursanız kısaca şöyle ifade edeyim arkadaşlar. Fotoperiyodizme göre bitkiler uzun gün bitkileri, kısa gün bitkileri ve nötr gün bitkileri olmak üzere 3 grupta inceleniyor. Bazı bitkiler büyümek için ya da üremek için hani gün uzunluğuna ya da gece uzunluğuna ihtiyaç duyabiliyorlar. Yani her bitkinin kendine has zamanı var arkadaşlar. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Gelin birlikte bunların hepsini kısaca sözel olarak birlikte ifade edelim. Kısa gün bitkileri adı üzerinde arkadaşlar gün uzunluğu kısa olacak. Yani gece büyüktür gündüz olacak arkadaşlar. Peki ne zaman bu şekilde? Yani geceleri ne zaman daha uzun arkadaşlar? Mesela yaz sonunda uzun ya da sonbaharda ya da kış mevsimlerinde bu şekilde değil mi? Geceler daha uzun gündüzlerden. O zaman bu bitkiler arkadaşlar bu mevsimlerde çiçek açan bitkiler oluyor. Yani yaz sonunda, sonbaharda ya da kış mevsimlerinde çiçek açan bitkiler kısa gün bitkileri olmuş oluyor. Bu bitkilerin çiçek açabilmesi için gün uzunluğunun kritik değerin altına düşmesi gerekiyor. Gece uzunluğunun da kritik değerin üzerine çıkması gerekiyor. İşte bu kritik gün uzunluğu, gece uzunluğu nedir diyecek olursanız kritik gün uzunluğu 14 saat oluyor. 14 saatin altına düştüğünde artık gece bitkisiymiş gibi değerlendirebilirsiniz. Peki kimlere örnek verebiliriz? Çilek, patates, soya fasulyesi örnek verilebilir arkadaşlar. Uzun gün bitkilerine bakalım birlikte. Uzun gün olduğuna göre burada da gece kısa olacak. Yani gündüz büyüktür gece olacak. Mesela ne zaman bu zamanlar? İlkbahar ve yaz ayları değil mi? O zaman ilkbahar ve yaz aylarında çiçeklenen bitkiler de uzun gün bitkilerine örnek olarak verilebilir. Bu bitkilerin çiçek açması için de gün uzunluğunun kritik değerin üzerine çıkması, gece uzunluğunun da kritik değerin altına düşmesi gerekiyor. Örnek verecek olursak da ıspanak, arpa, buğday, turp bitkilerine örnek verebiliriz. Şimdi son olarak nötr gün bitkilerinden bahsedeyim arkadaşlar. Nötr dediğimiz şey hani etkisizdi değil mi? O zaman nötr gün, o zaman gün uzunluğundan etkilenmeyen olacak arkadaşlar. Bu bitkiler gün uzunluğundan, Allah silgiye geçtim yanlışlıkla. Neyse görmüş oldunuz biraz önce zaten. Gün uzunluğundan etkilenmeyen bitkiler arkadaşlar. Bunlar diğerlerine göre yani kısa gün ve uzun gün bitkilerine göre daha avantajlılar. Çünkü bunlar gün uzunluğundan etkilenmiyor. Yani yazda olabilir, kış da olabilir. İkisinde de olabilir arkadaşlar. Farkı yok. Bunlar fotoperiyodun dışındaki sinyallere tepki olarak çiçek açıyorlar arkadaşlar. Yani mesela bunlar neler olabilir? Mevsimsel yağışlardaki değişimle ya da bitkinin belli bir büyüklüğe gelmesi sonucunda arkadaşlar çiçek açabilirler. Yani gün uzunluğundan etkilenmiyorlar. Onun dışındaki şeylerden etkileniyorlar. Mesela domates, pamuk, ayçiçeği buna da örnek verilebilir arkadaşlar. Burada da bitkisel hareketler zihin haritamı sonlandırmış oluyorum arkadaşlar. Bundan sonraki videomda bitkilerde madde taşınmasından bahsedeceğim. Aklınıza takılan yerleri sormaktan çekinmeyin. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.